Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nusrat Asrın Harbi Çanakkale oyununda yeni bölümle birlikteyiz arkadaşlar. Bir önceki bölümü zor geçmiştik. Sayenizde geçtim. 55.400 puanımız var. Hava saldırısı bölümündeyiz. Büyük ihtimalle yine kafamızı sağa sola yatırma oyunlarından biri. Hava saldırısı bölümünü açtım. Bakalım karşımıza nasıl bir görev gelecek, geçebilecek miyiz? Merak ediyorum. Görevle ilgili hiçbir bilgim yok. Tamam, gaz, yön vermek için telefonu sağa sola veya arkaya doğru eğ. Tamam. Bastık. Motor çalıştırıldı. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Kaldır. Kaldır, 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 kaldır. Evet. Aferin yiğidim, uçağı uçurabildin. Havada dengede durmaya çalış. Tamam. Bu yapabildiğimiz en zor işlerden biri. Şöyle biraz daha öne alayım uçağı.
İşte başlıyoruz Teğmen.
Vay.
Hedefimiz keşif yapmaya çalışan düşman uçakları. Cephe hattımız üzerinden pozisyonlarımızı belirlemeye çalışacaklar. Ama karşılarında bizi bulacaklar.
Abi ben bunu nasıl nişan alacağız buna?
Hazır ol. Teker teker avlayacağız onları.
Aha, vurduk birini. Vurduk ama. Birini de vurdum. Güzel. Nerede? Başka? Canım doluyor mu? Can dolmuyor. Şunu ateş et. Uçak düştü. Hiçbir şey anlamadan uçak düştü. Vallahi hiçbir şey anlamadım. Tamam, geç bunları, geç. Devam et. Tamam, anladık. Çık. Kaldır. Kaldır uçağı. Yine zor bir görev bizi bekliyor anlaşılan. Uçağı yere çaktık. Başla. Çalıştır. Tamam, anladım. Yukarı kaldıracağız. Güzel. Tamam. Yürü. Çok kaldırdık. Devam et. Büyük ihtimalle bu bölümü yine bugün geçemeyeceğim gibi gözüküyor.
İşte başlıyoruz Teğmen. Hedefimiz keşif yapmaya çalışan düşman uçakları. Cephe hattımız üzerinden pozisyonlarımızı belirlemeye çalışacaklar. Ama karşılarında bizi bulacaklar. Hazır ol. Teker teker avlayacağız onları.
İnşallah. İnşallah dediğin gibi olur. Biraz zor olacak gibi ama. Beni kim vuruyor? Soldaki vuruyor. Dön dön. Bu dönene kadar ben öldüm.
Dön sağa, dön sağa. Sağdan biri tarayarak geliyor. Vur onu. Biri daha var. Canım dolsaydı çok iyi olurdu. %79. Dön, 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 dön. Direkt bana çarptı abi. İntihar saldırısı yaptı herhalde. İntihar saldırısı yaptı. Kaldır. Tamam, anladık. Devam et. Kaldır, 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 kaldır. Tamam, dengede durduk. Tamam, hızlı geç bunları. Bunları hızlı geç.
İşte başlıyoruz Teğmen.
Direkt ateş etmeye başladım.
Hedefimiz keşif yapmaya çalışan cephe hattımız üzerinden pozisyonlarımızı belirlemeye çalışacaklar.
Abi ama 700 tane mermim varmış benim. Olsun, 700 tane mermi yeter herhalde.
Ama karşılarında bizi bulacaklar. Hazır ol. Teker teker avlayacağız onları.
Şu bir tanesi bana çarpıyor. Onun bana çarpmaması lazım şunları. Bu sıyırdı. Yapma be abi. Bana çarpmalarını engellemem lazım. Yine zor bir görevle birlikteyiz. Keşke biraz çalışıp gelseydim. Motoru çalıştırdık ya. Hadi bakayım oğlum, hadi. Durdur şu motoru. Tekrar çalıştır. Evet, uçak gitmiyor. Uçak yerinde kaldı. Öleceğini anladı ya, demek gitmiyor. Baga mı girdi oyun? Çıkalım geriye. Tekrar başlat şunu. Çalıştır.
Sür bakalım, bakalım bu sefer geçebilecek miyiz? Bana çarpmaması lazım gelen uçağın. Bana çarpınca direkt bizi bitiriyor. Tamam, dengede durduk. Gelsin görev. Gelsin görev.
İşte başlıyoruz Teğmen.
48 tane uçak mı düşürmem lazım benim?
Hedefimiz keşif yapmaya çalışan düşman.
İşim çok zor.
Cephe hattımız üzerinden pozisyonlarımızı belirlemeye çalışacaklar. Ama karşılarında bizi bulacaklar. Hazır ol. Teker teker avlayacağız onları.
Direkt üstüme geliyor ya. Direkt üstüme geliyor ya. Yine çıldırtan bir görev daha bizi bekliyor. Yine çıldırtan bir görev bizi bekliyor. Kaldır. Direkt intihar saldırısı düzenliyorlar. Direkt intihar saldırısı. Devam et.
İşte başlıyoruz Teğmen. Hedefimiz keşif yapmaya çalışan düşman uçakları. Cephe hattımız üzerinden pozisyonlarımızı belirlemeye çalışacaklar. Ama karşılarında bizi bulacaklar. Hazır ol. Teker teker avlayacağız onları.
Patla artık be. Sağdakine gel. Dön sağdakine çabuk. Abi patlayan uçak üstüme düşüyor ya. Patlayan uçak. Bunun bir taktiği var mı arkadaşlar bunu? Bunun bir taktiği var mı? Tekrar başlıyorum. Direkt patlatmamız lazım ama patlamıyor. Direkt patlıyor ama üstüme doğru geliyor. Hadi bakalım. Tekrar deniyoruz. Kaldır. Düz devam et. Gelsin görev.
İşte başlıyoruz Teğmen. Hedefimiz keşif yapmaya çalışan düşman uçakları. Cephe hattımız üzerinden pozisyonlarımızı belirlemeye çalışacaklar. Ama karşılarında bizi bulacaklar. Hazır ol. Teker teker avlayacağız onları.
Ben tek tek basıyorum. Tek tek basıyorum ben. Uzun basmam lazım. Hayır, hayır. Sen var ya sen var ya bitirdin beni sen. Tekrar başla. Uzun basmam lazım. 750 mermiden sonra mermi vermeyecek mi bana acaba? Deneyeceğiz. Bakalım. Makinalı tüfek gibi ben de tek tek basıyorum. Ondan adamları vuramıyorum. Kaldır. 750 mermi 48 uçağa yetmesi lazım. Tarayacağım. Kim gelirse tarayacağım şimdi.
Basılı tutunca otomatik ateş ediyor.
İşte başlıyoruz Teğmen.
Dur şimdi biraz yaklaşsınlar.
Hedefimiz keşif yapmaya çalışan düşman uçakları.
Tam menzile girsin.
Cephe hattımız üzerinden pozisyonlarımızı belirlemeye çalışacaklar. Ama karşılarında bizi bulacaklar. Hazır ol. Teker teker avlayacağız onları.
Gel gel gel. Gel vur şunu. Abi benim mermiler nereye gidiyor Allah aşkına ya. Adamın içinden geçiyorum. Adamın içinden geçiyorum, mermi değmiyor. Seni geç, bu bölüm geçilecek bugün. Bugün bu bölümü geçeceğiz. Diyorum ama daha 48 uçak var ya. 48 uçak, daha 3 tane vuramıyoruz. Diğerlerini düşünemiyorum bile. Devam et. Kaldır.
İşte başlıyoruz Teğmen.
100 mermi sıktım, bir taneye değmedi.
Hedefimiz keşif yapmaya çalışan düşman uçakları.
Üzerime kadar geldi.
Cephe hattımız üzerinden pozisyonlarımızı belirlemeye çalışacaklar. Ama karşılarında bizi bulacaklar. Hazır ol. Teker teker avlayacağız onları.
Şöyle patlayan uçak üzerime geliyor abi. Bunda başka bir şey olabilir. Direkt vurduğum uçak üstüme düşüyor. Vurmasam mı acaba? Vurup tamamen patlatmak lazım ama adam uçak üstüme gelirken ateş etmeye devam ediyorum. Yine uçağın içinden geçiyor mermiler. Kaçıncı deneme olduğunu artık saymadım. Unuttum. 10. deneme mi? Kaçıncı deneme?
İşte başlıyoruz Teğmen. Hedefimiz keşif yapmaya çalışan düşman uçakları. Cephe hattımız üzerinden pozisyonlarımızı belirlemeye çalışacaklar. Ama karşılarında bizi bulacaklar. Hazır ol. Teker teker avlayacağız onları.
Tamam, bu patladı düştü. Sen. O da patladı. Güzel. Sağ yap. Çok yavaş dönüyor abi. O gitsin. Onu bıraktım. O da patladı. Harika. O da patladı. Evet, 44 kaldı. Güzel güzel, iyi gidiyoruz şimdi. Hayır. Hayır. Patlat şunu. Patlat şunu.
İşte başlıyoruz Teğmen. Hedefimiz keşif yapmaya çalışan düşman uçakları. Cephe hattımız üzerinden pozisyonlarımızı belirlemeye çalışacaklar. Ama karşılarında bizi bulacaklar. Hazır ol. Teker teker avlayacağız onları.
İşte başlıyoruz Teğmen. Hedefimiz keşif yapmaya çalışan düşman uçakları. Cephe hattımız üzerinden pozisyonlarımızı belirlemeye çalışacaklar. Ama karşılarında bizi bulacaklar. Hazır ol. Teker teker avlayacağız onları.
Arkadaşlar birkaç dakikadır oynarken biraz beyin fırtınası yaptım. Hem oynadım hem beyin fırtınası yaptım. Madem üzerime gelen uçaklara vuramıyorum, bunlardan kaçmayı denemem lazım diye bir mantık yürütmeye çalıştım şu anda. İnşallah doğru mantıktır. Çünkü hasar veriyorum. Ondan sonra direkt üstüme düşüyorlar. Bundan kaçmaya çalışalım. Bakalım bu şekilde yapabilecek miyiz? Hemen motoru çalıştırdık. Bir de 48 uçağa 750 mermi yetecek mi? Onu da çok merak ediyorum. Kaldır. Bakalım bu sefer bir şeyler yapabilecek mi? Bu sefer kaçmaya çalışacağım. Kaçtığım uçaklarda da uçak sayısı düşecek mi acaba? Onu da merak ediyorum. Sadece patlatmam yeterli mi?
İşte başlıyoruz Teğmen. Hedefimiz keşif yapmaya çalışan düşman uçakları.
Şimdi bundan da bayağı yavaş, yani yavaş kaçıyor.
Cephe hattımız üzerinden pozisyonlarımızı belirlemeye çalışacaklar.
Nasıl kaçacağız onlardan çok merak ediyorum.
Ama karşılarında bizi bulacaklar. Hazır ol. Teker teker avlayacağız onları.
2 tane düşürdüm. 3 tane düşürdüm. Evet bak bundan kaçtım. Bundan kaçtım. Bundan kaçtım. Güzel, o tamam. 43. Kaç abi? İşte bu. İşte bu be. Bu işte bu. Olacak, bu sefer olacak. Kaç ondan? 41. Kaç? 40. 39. 38.
Kaç kaç kaç, üstüme geliyor, kaç. İşte bu. İşte bu. Deminden beri boşuna uğraşıyormuşuz. Şöyle 36 kaldı. O değil de uçağın canı çok az. 64. Kaç? Oo, son anda. Kaçtık. 33. Ne oldu? Güzel güzel güzel. Kayıt noktasına geldik. Hadi bakalım. Kaç oradan? 54 can var. Canım çok az. Kaç? Şunu da vur. Şunu da vur. Güzel. 29. 28 kaldı. Cephaneyi de idareli kullanmaya çalışıyorum. Canım azaldı ama. Canım az. Yat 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 yat. Abi şunları patlatamadım. Üstüme geliyor. Kaç. Son anda kaçtım. 27 kaldı. Arkadan ateş ediyor sanki. Şöyle 26. Şöyle 25. 24. Kaç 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 kaç. Canım çok az. Canım yetmeyecek büyük ihtimalle. İkisini birden aldım. 21. Kayıt noktasına gelirsem harika olur. 2 tane aldım. 19. Şöyle 18. Kaç? 17. Abi görev 5. 12 can. Mermi 99 kaldı. Sağdaki bitirecek beni. Daha sağa dönemem. Yapacak bir şey yok. 8 can. 7 can. Son 13. Son 13. 4 canım var. Bir tane vurursalar öldüm. 3 can. 2 can. 1 can ve düştük. Nereden başlatacak bizi? Geri çık diyorum. Geri çık dedim. Çünkü reset dersem baştan alacak büyük ihtimalle. Hava saldırısı aynen. 24 vuruşma. Dur. Görev 23. Buradan başla. Canım kaç olacak acaba? Canım full mü?
İşte başlıyoruz diyelim.
Aa, evet evet evet. Canım full. Can full.
Hedefimiz keşif yapmaya çalışan Düşman uçakları. Cephe hattımız üzerinden pozisyonlarımızı belirlemeye çalışacaklar.
Reset alırsam baştan başlayacaktı. Bu güzel oldu.
Hazır ol. Teker teker avlayacağız onları.
Güzel. 15. Kaç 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 kaç. Şöyle 14. 13. Vur şuna. 12. 11. 9 kaldı. Geçeceğiz bu sefer. 8. Önce şu buluttakini vur. 7. 6. Arkasındakine de vurman lazım. 65 mermi. Abi dayan. Mermiyi çok harcadım. Kaç ondan. Son anda kaçtım. 4. 45 mermi var. Biraz daha yaklaşmasını bekleyeceğim. Şöyle 3. Sağdaki var. Çok kötü attı. Şu çok kötü vuruyor bana. Hala vuruyor. Hadi be. Kaçamadım ondan ya. Reset dersem baştan mı alıyor?
İşte başlıyoruz Teğmen.
Hayır, 16'dan aldı.
Hedefimiz keşif yapmaya çalışan düşman uçakları. Cephe hattımız üzerinden pozisyonlarımızı belirlemeye çalışacaklar. Ama karşılarında bizi bulacaklar. Hazır ol. Teker teker avlayacağız onları.
Garanti oynamam lazım. Mermiyi de idareli kullanacağım. Soldakini kaçırdık. Güzel, onu vurdum. Aslında soldakinin üstüne gitmemem lazım ama son anda kaçtım. Son anda kaçtım. Şunların ikisini alabilir miyim? Birini aldım. Diğerini de aldım. Güzel. 10. 9. Soldakine dön. Soldakine dön. Dön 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 dön. 8. Sağdaki ikiliyi almam lazım. Çok kötü vuruyorlar şu anda. Kaçtım. Ondan da kaçtım. Kafam boynum kırılacak. Hadi son 6. Dön şuna. 5. Son 5. 104 mermimiz var. Yetmesi lazım. Kaç. Kaç. Son 3. Sol yap, sol yap, sol yap. Patlamadı. Patlamadı. Bu da patlamadı. Kaç oradan. Kaç. Yapacak bir şey yok. Bunun yeni gelenlere bakacağız. 18 mermim var. Yetmeyebilir.
5 mermi, 2 uçak, 0 mermi. Nasıl vuracağız bunu? Mermi yetmedi. Abi mermi yetmedi. Çarpışsam ondan acaba görev başarılı sayılır mı? Mermi yetmedi. Çarpışacağım ondan. Görev tamamlandı yaz. Görev tamamlandı. Yapma be.
İşte başlıyoruz Teğmen.
Mermi idareli kullanmam lazım.
Hedefimiz keşif yapmaya çalışan düşman uçakları.
Canım var nasıl olsa mermi idareli kullanacağım. Biraz da yaklaşınca vuracağım onları.
Cephe hattımız üzerinden pozisyonlarımızı belirlemeye çalışacaklar.
5 tane mermim olsa onu patlatmıştım.
Karşılarında bizi bulacaklar.
Son uçağa mermi yetmedi.
Hazır ol.
Böyle bir şey olamaz.
Teker teker avlayacağız onları.
Yaklaşsın, yaklaşsın biraz daha. Tam yaklaşınca vuracağım onları. Güzel. O da tamam. Kaç? Son anda sıyırdı. 13. Kolay görünen ama zor bir görev. Mermi sıkıntısı var. Şöyle 12. Direkt yapıştırdı abi. Sağdaki direkt yapıştırdı. Sağdaki direkt yapıştırdı.
İşte başlıyoruz Teğmen. Hedefimiz keşif yapmaya çalışan düşman uçakları. Cephe hattımız üzerinden pozisyonlarımızı belirlemeye çalışacaklar. Ama karşılarında bizi bulacaklar. Hazır ol. Teker teker avlayacağız onları.
Vur şuna be. Nereden? Boş 90 tane mermi harcadık. Daha 10 kişi var. Vurmadı abi. Kaçtım ya. Kaçtım ya.
İşte başlıyoruz Teğmen.
Şu son biri nasıl geçemedim? Şu son bire mermi ayarlasaydım geçmiştim şunu.
Hedefimiz keşif yapmaya çalışan düşman uçakları. Cephe hattımız üzerinden pozisyonlarımızı belirlemeye çalışacaklar.
Neredeyse yarım saat oldu. Hadi bakalım.
Ama karşılarında bizi bulacaklar.
Bu sefer inşallah geçeceğiz. Biraz daha yaklaşsınlar.
Hazır ol. Teker teker avlayacağız onları.
Tamam. Tamam. Kaç. Onu vuramadık. O gitti. Gitsin boş ver. Gitsin boş ver. Sağ yap.
Hayır. Abi nasıl vurmadı? Az daha bana bitirecekti yine. Şunu almam lazım. Kaç? Güzel. 10. Ha gayret olacak. Ha gayret. Soldakini kaçırdık. 9. 8. 160 mermi. 8 tane yetmesi lazım. Garanti oynayacağım. Şu sağdakine yat. Yat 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 yat. Güzel. 7. Sol yap. Hızlı yap. Kaç. Kaç. Tüh, vuramadık. Üstüme geliyor. Kaç. 66. 5 tane kaldı. Sağdakine yat. Son 3. Son 3. Ha gayret. Mermim var. Canım var. Geçeceğiz bunu. Vuramadık. Ateş etme tuşuna basamadım be. Bir tane boşuna kaçırdık. 75 mermi. Son. Son. Sen gel buraya. Al şunu.
Çanakkale geçilmez!
Aa, bitti mi? Bitti de bana. Oh be. Oh be. Neydi bu be? 1600. 1100 de can, 1000 de bonus verdi. 3700 toplam puan. Yaklaşık 26 dakikada geçilen bir bölüm oldu. Başta tam olarak anlayamadım arkadaşlar. Üzerimize gelen kişilerden kaçmamız gerekiyormuş. Patlasa bile üzerimize doğru düşüş yapıyor. Bu bölümü de zor bir şekilde geçtik. Toplamda da 59.100 puanımız oldu. Bir sonraki bölümde ikiz bölümüyle devam edeceğiz arkadaşlar. Bu ikizden sonra ne var burada? Bunları geçtik. İkizden sonra Conk Bayırı var. Başka bölüm var mı? Yok gibi gözüküyor. Hava saldırısını yaptık. Değil mi? Evet, hava saldırısını yaptık. Son iki bölümü bilenler yazsın arkadaşlar yorumlara. Bu bölümde neyi oynadık biz bugün? Hava saldırısını değil mi? Aynen, hava saldırısını oynadık. Büyük ihtimalle son bölüm Conk Bayırı olacak. Güzel bir videoydu arkadaşlar. Beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.